Hoş geldiniz arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirin canlarım. Bugün evet ottuk kahvaltı adamla ikimiz. Tek kaldık. Herkes çoluk çocuk bir yerlere dağıldılar. Biz de ikimiz oturduk yemeklerimizi, kahvaltımızı ediyoruz arkadaşlarım. Gelsene. Hı. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Vallahi arkadaşlar sıcakta yemek de yenilmiyor. Domates, salatalık falan doğradık böyle. Hı. Yayınım açık arkadaşlarıma bir selam ver. <laughs>
Selamünaleyküm, sabah kahvaltısı buyurun hep beraber olsun.
Çatal nerede?
Gittim ya.
Ben mi ki?
Dur alayım yerine.
Dur lan buradaydı. Yok. Şey, yüzümü yıkarken buraya da su döktüm. Biraz serinlesin. Aman yanıyor ortalık arkadaşlar, yanıyor. Yanıyor, Allah yardımcılar olsun.
Zeytin koydum.
Bakın bakın. Torunum yazlığa gitti. Annesi işten geldi yatıyor. Kaldık ikimiz. Bir Nazlıcan bize şenlik oluyor.
Eşlik ediyor.
<laughs> Değil mi? Yine de bazen de çağırsak da bize şenliydi.
Böyle yaptın mı?
Ben atmadım. Attım attım evet. Evet. Dışarılar nasıl?
Yanıyor dışarıda sıcak.
Ben dışarı çıkmadım ama evin içi yandığına göre dışarılarda fenadır.
Aynen öyle.
Değil mi? Ha, arabanın yanına gittin miydi? Ne olmuş?
Az ışık almış.
Bugün çıkar dedi mi? Çıkarsa o zaman gidersin. Hasan'dan oraya götürsün diyor. Hı? Onun için.
Sabah Osman arıyor.
Nereye?
Abi ben söyleme, ben arabayı ben alacağım. Süreceğim, sağına soluna bakacağım.
Ne zaman alacakmış?
Akşam saat 6.30'da işten çıkacak.
He.
Yedi edecek.
Ha. Yedi adam kapatıyor dükkanı.
Kapatmışsın.
Açık mı kalıyor?
He.
Gidecek mi ya?
Bilmiyorum ki. Şoför bulsam ben alıp geleceğim işte.
Onu diyeyim ya.
Allah senin boğazın olsun tuzluk.
Çok konuşun abiye tuzu.
Döküldü diye bir de kapağı elim almış tuz sepiyor.
Pazar nasıldı?
Pazara gitmedim ki.
Gitme. Nereye gitti markete? Niye?
Pazar nerede bulayım ya?
Salı pazar var ya şeyde.
Huzursuz değil mi?
Yok. Açılmış da salatanla ne oluyor?
Var mı yok mu dedim bu sırtı.
Ha.
Bir parça geldim, o rambarın olduğu yerden aldım ufacık.
He.
Bir de geldim şeye. O yufkacıda baktım, orada buzdolabında var.
Aslında var ya yufkacı da güzel oluyor.
Yufkacıdan aldım en alttaki.
He. Yufkacının kendi köy çökeliği gibi.
O da poşeti işte dikme diken.
Hmm. Evet.
Ben bileyim bilmeye de.
E?
Günüm yok bir. Oranın pazarının hangi gün olduğunu bilmiyorum.
Nere?
Bandırma.
Oo. Bandırma neye gideceğim? Hep.
Yemin.
He, buradan geçin o yana ya.
He. Öte ben halde.
Koyu pazarı mı var orada?
Köy pazar ki anladığın gibi değil. Sabahleyin git var ya. Ta caminin oradan buraya kadar hep iki sıra karşılıklı karılar.
Hmm.
Yoğurtlar, peynirler, çökelikler getirmişler böyle.
Hmm.
Herkes alıp alıp gidiyor buradan.
Uygun da olur orası.
İşte onu diyorum ya.
He.
Köy pazarı yani.
Adı koyu pazar. Vallahi alacaksın öyle bir şey oldu mu git. Öyle Kasımpaşa'nın yoğurdu güzel oluyor. Oranın yoğurdundan alacağım. Buraların yoğurdu hiç güzel değil.
Büyük kova götüreceksin.
Ha.
10 kilo, 15 kiloluk. Aldığın yoğurdu kovayı büyük kovaya aktaracaksın. Biz yemek yiyor, millet bakıyor, ayıp olmaz mı?
Hani? <laughs> Unuttum. Hani de bizim sanki camdan gözlüyorlarmış gibi. Kapatayım. Arkadaşlarım. Dur sana bir sürprizim var. O sürprizi getireyim.
Ne sürprizi?
Göreceğim şimdi.
Hayır ola, iyi mi kötü mü?
Güzel.
Hadi bakayım.
Ana, e?
Hadi bakayım.